Cehenneme gitmemek için hangi günahını reddederdin?
Cennete e, gitmemek için
Cehenneme.
Allah bize cenneti nasip etme, e, Allah bize cennetin kapısını nasip etsin. Allah bize cehennemin kapısını nasip etmesin.
Hı hı.
E, mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size. Muş'ta da şu an kar var. Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. E, de- deniz çok güzel. Gördüğün gibi masmavi deniz.
Hı hı.
E,
Sınav kağıdını boş bırakmamak için yazdığım şeylerin uyumu.
e, ondan sonra
Şimdi cehennemden nasıl Muş'a geldin?
e,
Patron niye işe geç geldin diye sormuştur.
e, ce- cehennemde değil.
Yok yok, ben sana cehennemi sordum, onu diyorum.
İnsan insan ol, insan olarak dünyaya geldim. E, çok e, bazı insanlar var iş bulamıyor, işsizdir, parasızdır. E, nasıl söyleyeyim?
Adam sorduğu soruyu unuttu.
Muş'ta da şu an biraz Muş'un dağları da kar gelmiş.
Allah bizim belamızı vermiş valla. Kestane balı diyarı Zonguldak'tan selam.